Ay Azime hanımefendiciğim. Sizinle tanışmak nasıl bir gurur anlatamam. Böyle mutluluktan düşüp kafamı gözümü yaracağım.
Otur yavrum. Hanımefendi ne demek kızım? Kestirmeden teyze de olsun bitsin. Kim bilir belki ileride anne de dersin.
Ay inşallah Azime Hanım teyzeciğim.
Didem kızım. Murat benim kıymetlimdir. Onun yakınına yakın olmak isterim.
Hı hı.
Açıkçası seninle tanışmayı arzu etmemin sebebi de bu.
Efendim, ben tek çocuklu bir ailenin tek çocuğuyum. Biz harika bir aileyizdir. Ayrıca halimiz vaktimiz de çok şükür yerinde. Ee, ben inanın gelin olmak için doğmuş bir insanım. Yani o çıkan haberlere ailecek o kadar üzüldük ki. Ben hiç öyle günübirlik ilişkiler yaşayacak bir insan mıyım? Çok utandım inanın yani.
Şimdiki gençler çok fena kızım.
Değil mi?
Bizim zamanımızda hiç öyle şeyler yoktu.
Ya, ya.
Tabii ben sizin Murat'la münasebetinizin boyutlarını bilemem. <laughs>
Hı. Evet. Tabii yani şimdi bizim Murat'la çok seviyeli bir ilişkimiz var. De.
Hmm.
Bir takım yanlış anlaşılmalar yüzünden yollarımızı ayırmak durumunda kaldık. Ama ben tabii Murat'ı hala çok seviyorum.
Aa, aa, üzülme öyle yavrum. Topla biraz kendini. Her şeyin bir çaresi bulunur evladım. Ha, ha şöyle sil gözlerinin yaşını. Ha, ha, aferin sana. Şimdi sen bize güzel bir çay demle. Yanına da güzel atıştırmalıklar hazırla. Ağzımız tatlansın. Olur mu kızım?
Peki Azime teyzeciğim.
Hı? Aa. E, o. Ha.
Bu tamam. Bu. <laughs> Tamam. Hmm. Ee, şey poşet çay yok muydu acaba? Ben onu biliyorum, bunu bilmiyorum. Ee, büyüğe mi koyduk, küçüğe mi koyduk? <laughs> Biraz daha.
Ay.
Bence çay tamam. Ne yapayım yanına? Krep yapayım ben size. Ben harika krep yaparım. Nerede krep tavası? Orada. <laughs> Tamam. Bu?
Yok altta.
Ee, sizde şeyler var mı böyle mayonez gibi sıkılıyor hani?
Yok.
Ha. Yok. Ee, yumurta kırmaktan hiç hoşlanmıyorum. Üzülüyorum kırılınca. İçinde küçük civcivler var onların. Yazık değil mi onlara? Değil mi? <laughs>